Bize oyunu anlat. Sunucusun.
Şimdi oyunda gözümüzü kapatmamız lazım.
Ama artık gözümüzü kapatmamıza gerek yok. Ortada duvar var. Kapatmasınlar.
Evet, kapatmayacağız. Ama sorular soracağız tabii.
Tamam. Nasıl, hangi sorulardan başlayalım önce?
Kolay.
Sonra zora mı gidelim?
Sorulara gidelim.
Çok mu zor?
Evet burada.
Sence kim yenecek?
Bilmiyorum.
Bunda yenmek yok ama ya.
Demek yok yani.
Eğlenmesine.
Evet.
İyi hadi gel. Başlayalım. Evet, kolay sorulardan başlıyoruz, tamam mı? Hı?
Ama dürüst olacağız.
Tamam.
Tamam. Hani tamam mı?
Tamam kızım.
O zaman soruyorum, kim daha kim daha dürüst?
<laughs> Yalan mı söyleyelim o zaman?
<laughs> Ee, kim daha fedakar?
Sunucu geldi. <laughs>
Kim daha yetenekli? Kavga çıkaran sorular bunlar. <laughs>
Evet. Bunları izleyince kavga çıkacak birazdan. İnşallah dürüstsündür.
Ya tamam hadi bakalım.
Gayet dürüstüm Dilan.
Kim daha sinirli? Kim daha unutkan?
<laughs>
<laughs>
Hatırlamıyorum.
Tabii tabii.
<laughs>
Kim daha inatçı?
Ben sunucuyum çünkü. Bir şey biliyorum.
Kim daha sabırsız? Kim daha patavatsız? Babam. <laughs> Kim daha patavatsız?
Ee,
Ciddi misiniz? Hmm.
olabilir, olabilir.
Kim daha şanssız? <laughs> Uğursuz diyeceğim bir dakika. Kim, kim daha uğursuz?
Uğursuz mu?
Kim daha beceriksiz? Hadi bakalım. Kim daha korkak? Kim daha geveze?
Adam korkak. Gerçekten adam korkak.
Kim daha alıngan? <laughs> Kim daha dikkatsiz?
Ee, bakalım kim yenecek? <laughs> Kim yenecek?
Hadi bakalım.
Ee, kim daha utangaç?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hmm, zor, kötü soracağım, soracağım bakayım. Buna ne cevap vereceksiniz? Kim daha içten pazarlıklı? Pis bir şey. Tamam. Kim daha yaramaz?
<laughs>
Ne yapıyorsun orada? <laughs>
Hiçbir şey yapmıyorum ya.
Kim daha yalancı diyeyim o zaman. <laughs> Tam bunun üstüne.
Haydi.
Gerçekten o, gerçekten, gerçekten.
Evet.
<laughs>
O gerçekten o.
Kim daha şapşi...
Ben miyim?
Evet.
Melody sen söyle bakayım. Oradan işaret yap. Tamam mı? Geç arkaya. Tam ortaya. Sen de arkalarına işaret yap. Bir tanesini yapacaksın, tamam mı? Bir kişi göstereceksin. Kim daha şapşik? I can't see your hand. O zaman kavga ettireyim ben bunları ya. Kim kim daha iyi oyuncu? <laughs> Melody çok iyi arkada.
Her gün görüyor onu.
Okay.
Ben de görüyorum.
Kim daha kıskanç? Kim daha aşık? Kim daha cefakar?
O tam olarak ne ne içeriyor?
Yani her derde, sıkıntıya, gönül şeye e, göğüs germek yani.
O ses duvara vurma sesi miydi yani benim mi?
<laughs> Şey, <laughs> Evde kimin lafı geçer?
Alem alem alem.
Hadi bakalım. Kim daha fazla sevilir? Hani insanlar tarafından.
Aa, yok.
Kim daha kolay arkadaş edinir? Bu arkadaş edinmiyor ki, direkt arkadaş olu yani o, oluyor, oluyor zaten direkt mi?
Evet, direkt edinmiyor, oluyor. Saniyesi selam arkadaşım. <laughs>
<laughs> Selam amcaoğlu.
Selam kardeşim.
<laughs> Akraba oluyoruz ya, kardeş oluyoruz.
Selam kardeşim.
Sen bırak arkadaşlık, kardeş oluyoruz bir direkt.
Evet, direkt kardeşim. Oo kardeşim ya. <laughs>
Kim kim daha titiz? Kim daha iyi içer? Yalnız mağrur bakışlar var. <laughs> Yani hiç böyle şey alçak gönüllülük yok yani direkt ben. O zaman sorayım bunu, bu soruda gelsin o zaman. Kim daha alçak gönüllü? Bu sorudan sonra. <laughs> O nasıl alçak gönüllülük oğlum? <laughs> Eee, kim daha soğukkanlı? Tamam. Kim daha fanatik? Fenerbahçe taraftarı olarak. Bayat.
Ne?
Evet, fanatik gerçekten. Hmm.
Ne yapıyorsun kız acaba?
Kim daha oyun bozan?
Kim daha hilekar? Yani hanginiz daha çok hile yapmayı sever böyle oyunlarda şurada burada böyle kafası hep böyle Hintliye çalışır. Hint ne ya? Hintliye çalışır diyor. Ha, itliye diye derken Hintliye dedim galiba.
Kafamda hep, kafamda hep Hintlere çalışıyorum.
<laughs> Kafamda hep Hintli. <laughs> yirmi dört saat Hintli düşünüyorum. Şey, hanginizin kafası daha çok itliye çalışıyor? Yani o tipten belli zaten. Onu sormaya gerek yok sana da. <laughs> Peki şey olsaydı aslında geliştirebilirdik yani kim daha titiz falan sorular olacak cevapları. Ondan sonra neden öyle düşünüyorsun? Ne yapıyor da mesela kim daha titiz mesela?
Arkada ben varım.
Tamam, cevaplarını şimdi söyleyebiliriz. Onları ara ekleyelim.
Kim daha titiz?
Ben.
<laughs> Hayır, onu düşünme neydi? Sanki bir an Berkay diyebilecekmiş gibi bitti.
Yok abi o ya- yanlış düşünmüşsün Dilan. Ben değilim ya.
Ama orada böyle oldu bak. Kim titiz diyorum. Hani sanki senden bir beklentisi var gibiydi.
Allah Allah.
Ben
Ben o an başka bir şey düşünüyordum.
başka bir şey düşünüyordum orada.
<laughs> Evet.
Gitti orada sen beyin gitti o
Ben
Evet, ben
error.
bile düşünmedim hiç yani.
oraya...
<laughs> Tamam. Hmm.
Ama nasıl olacak yani? Mesela ben dedim ee? Ee?
İşte e, niye sen yani?
Niye sen?
Çünkü öyle. <laughs>
İyi ya video bir saniye uzadı.
Mesela şey hayır o da kim daha yalancı?
Berkay.
Niye?
Niye? <laughs>
Niye ben ya?
Çünkü sen daha çok yalan söylüyorsun bana. Senin yalanını daha çok yakaladım. <laughs>
Ya ben inanmıyorum. Berkay'ın hiç yalanını görmedim ben.
Teşekkür ederim abi.
Vallahi hiç yani.
Ben Dilan'ı gördüm ama.
Neyse neyse ne adam direkt höt diye söylüyor.
Ne gördün?
Daha ne olacak ya?
Ya.
Bak.
Hı.
O bir yalan olmaz ya.
Şey sayılıyor mu? İki bira içtim dedim, üç tane içmişim.
<laughs>
O zaman en yalancı benim.
Oo, onu da sayma.
<laughs> O zaman en yalancı benim.
Tam işte daha yalancı o.
Ama abi o şey yani psikolojik baskı altında yalan söyleme gerekliliği o. Onu ben de yapıyorum böyle. Pınar geliyor ama yaptım yapmadım. <laughs> Hani bunu sen mi döktün bunu? Yo. <laughs> Çünkü o arkasından ne geleceği belli değil orada.
Ne alakası var?
Tamam o zaman soruları... Ama o niye cevaplamıyor kimin öne kadar şey yaptığını?
Buradayım, buradayım.
Ha.
<laughs> Kim daha patavatsız? Dedim ya bu soruyu.
Evet.
Kim daha patavatsız? Cevap vermiş şeyde. Sence?
Bence Dilan.
Sence?
Berkay.
Niye ben?
Ben bunu ben mi demiştim acaba?
<laughs> Bu cevaplarını da unutmuş.
Hatırlamıyorum.
Oo, o zaman kim daha yalancıyı hemen o <laughs> Dilan diye notumuzu alıyoruz.
Ne alakası var?
Benim ne patavatsızım gördün kızım?
Hayır zaten zaten işten
Ne olur ki?
Tamam tamam doğru
pazar
Yediğe ne oluyor?
benim.
zaten işten pazarlık kısmında sana itiraf etmiştin sen. Orada vardı öyle bir şey. Ben ne demiştim lan orada?
Hayır tamam.
Kim?
Tamam benim. Ben daha patavatsızım.
Hı. <laughs> Ne var lan diyor öyle bir bakışım. Dövecek beni dövecek.
Ben benim.
Benim. Patavatsız benim ne var?
Ne olmuş?
He. <laughs> Kim daha cefakar diye sormuşum.
Cevaplarımı hatırlamıyorum.
Sen o bu cevabını hatırlamıyor ki bu soruyu şey yapacağız.
Ben Dilan demiştim. Ben Dilan demiştim.
Neden?
Çok cefam çekti ondan abi.
Ne cefa be.
Ben dedim, kendimi dedim.
Kendi <laughs> hemen.
Ben çok cefakarım.
Ya öyle.
Kendi dedi ya. Ben gördüm, gördüm onu gördüm.
Dedi, kendi dedi.
Gördün mü?
Böyle yapıyordu.
Kendi mi dedi?
Evet ben dedim.
Böyle yapıyordu.
Ben daha
Böyle yaptı, böyle.
Kim daha küfürbaz?
Ben.
Dilan abi.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa.
Hiç hayatımda hatta hemen şunu da geçeyim. Bu kadar küfür duymadım yani.
<laughs> Sen ne
kırk yıllık erkeğin böyle küfür duymadım ha.
Duymadım yani.
terbiyesizsin.
Ne be, doğru demiyor, doğru demiyor.
Karını ifşalama o kadar. <laughs>
Bak doğruları konuşunca böyle şamar yiyoruz abi.
Melodi. Kim daha terbiyesiz babacım? Bence de hala.
Bir kere gördüm.
Bir kere görür o. O Mehmet'ten kaçmaz yalnız, söyleyeyim ben. Bak ne oldu?
Ben her ben her gün ben her gün bazen onu yaptığını görüyorum terbiyesiz.
Abi ben mi yaptım?
Sen terbiyesizlik yapıyormuşsun. Görmüş. Kızım görmüş.
Kapıdan bakıyorum diyor. <laughs>
Kapıdan bakıyorum.
Kapıdan bakıyorsun terbiyesizlik mi yapıyor?
<laughs> Gözetliyorum.
Ne yapıyorsun kız? Söyle. O, onda gizli.
Söyle, o söyle, söyleme.
<laughs>
Söyleme babacım onu.
Nasıl söyleyeyim ki?
Tamam. O, o kadar o kadar mı?
Kameralara nasıl söylesin?
<laughs>
<laughs> Kim daha şapşik?
Ben daha şapşıyım.
Ne yapıyor? Şapşik nedir?
Bilmem ama tam bana uyuyor.
Ama ben o kelimeyi sevdim, benim o. <laughs>
Benim. Sen değil miyim?
Benim olmadığım kesin de abi.
Ne olabilir mi?
Ben şapşik işim olmaz benim şaplaşikle.
Ya.
Şapşik böyle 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 çok az böyle bir yaramaz gibi bir şey.
Ha, cimcime.
Aa, Melodi çok güzel açıkladı değil mi? Şapşik neymiş?
Evet.
Neymiş babacım şapşik?
Bu yaramaz gibi bir şey.
Ama tatlı.
Bir ince.
Sanki böyle çok yaramaz gibi bir şey.
Ama değil gibi.
Böyle yaramaz tonu bir şey.
Ha.
<laughs> Yaramaz rengi bir şey.
Bir ince. Kim daha kıskanç demiştik.
E Berkay.
Ben demiştim abi ben de.
Adam zaten kendi kabul etti.
Tamam kabul etmiş, iyi bari dürüst davranmış.
Ne, ne kıskançlık yapıyor bir şey yaptı yok, ben görüyorum.
Kabul etti adam. Berkay terbiyesizdi.
Kıskanacak bir şey yapmıyorum da onu kıskandıracak o yüzden. <laughs>
Ben sana yapmıyorum.
Ama sen daha kıskançsın yine de.
Ben yaratılma, evet yaratılış olarak daha kıskanç.
<laughs> Yaratılış olarak doğal.
<laughs> Doğam ve tabiatım gereği kargocu çocukları ko şey kovaladığından biliyorum.
Şu an bilmiyoruz kıskanç olduğunu galiba. Kıskanç gibi bilmiyoruz.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Arkadan.
Bu buradan şey anlatalım, Dilan'ın kargocu hayranlarını Berkay'ın kovaladığını.
<laughs>
<laughs>
Kargocu Dilan'ı görmek için geliyor. Berkay çıkıyor kapıya.
Kapıda bekliyor.
Buyur aslanım. <laughs>
Kim daha vicdanlıyı sordun mu?
Hmm.
Onu tartışmaya bile açmam abi. Hiç sorma boşuna.
Onu, onu kendine hemen koyuyor baba. Sen kim vicdanlıyı sordun mu? Hı? Kim vicdanlı?
<laughs> Kim?
O kadar soruyu bekledi, cevabın yok Dilan.
Var o. Ama yine de kendim demek istiyorum. <laughs> Çünkü ben de vicdanlıyım.
O zaman
Annem.
Ama bu biraz daha tık fazla.
kim daha egoist? Bencil. Hmm. Iy.
Dilan kim dedin kız?
Ben dedim.
Ben de sen dedim.
Benim bir fikrim var bu soruda.
Ne bencilliğimi gördün sana?
Fikrim var babacığım, neymiş?
Hayır, bencillik değil. Egoist dedi abi. Kim, kim daha egoist? Ona cevap verdim.
Sen neden egoist değilsin ayıptır sorması?
Kim en çok oyun oynuyor?
Ama kim daha diyor abi.
Tamam. Ben niye daha çokum?
Ha.
Ne farkım var?
Ben, benim size bir sorum var.
Ne egoistliğimi gördün senden daha
Benim,
Çocuk size sesleniyor, duymuyor musunuz?
fazla?
Özür dilerim. İyi yerde geldin.
be, benim size bir sorum var.
<laughs> Kurtardı seni.
Sor.
Benim kim en çok oyun oynuyor?
Oha bu.
Ne oldu gördüm oyun oynadığını.
Ben de seni gördüm.
Aa, o bir şey değil ya.
<laughs>
Oynamıyorum o kadar çok ya.
Yok ya, en fazla günün yirmi saat işte.
Yok.
Kaç saat oynuyorsun?
Beş.
<laughs>
Ne beşi be?
Altı saat ya.
iPad'in kapandı ya sıcaktan, ısındı da.
Aa, ne? Aa, aa, bir şey olmaz ona.
Nasıl bir şey olmaz.
Abi söylemeyin ya.
Arkadaşlar buradan ifşa ediyorum. Bu kız yirmi dört saat Roblox oynuyor.
Kaçıyor.
Şaka yapıyorum babacığım, gel gel. Gel kapattım, gel.
Gel bunu bipleyeceğim.
Gel gel.
Melody gel kanalın reklamını yap gel.
Gel gel. Gel. Tamam hadi kapatıyorum.
Tamam.
Ama böyle lap diye bitirmeyelim bu sefer.
O zaman bu
Evet.
De, yani gıy-, gıybet
sefer yap getirmeyelim.
Bye bye.
yiyoruz.
<laughs> İşte böyle bitirdim.
Bye bye soru.
Böyle, böyle, bitirmemiz gerekiyormuş Melodi'cim.
Tamam. Ya bitirir misin halacığım? Biz beceremiyoruz bu işi.
Videoyu nasıl bitirelim?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Öyle mi diyecektim?
Evet. Bir de abone olmayı unutmayacakmışsınız.
Kim diyor onu?
Böyle tık.
Ben mi diyorum? Ben öyle soru diyorum. Abone olmayı unutmayın. Söyle bak diyorum.
Videoya bakmayı unutmayın.
Neyse.
Söyle.
Arkadaşlar.
Ben söylüyorum.
Söyle Melody.
Videoya bakmayı unutmayın.
Beğenmeyi.
Beğenmeyi ve abone olmayı diyeceğim.
Ve abone olmayı da dedi. Abone olmayı.
Don't forget to like it.
Videoya bakmaya, videoya sevmeyi unutmayın, bakmayı unutmayın.
Hmm. Say it English too.
Yes, please.
Please subscribe de. Ama subscribe olması lazım. Okay.
Please follow me on Instagram and sub-, subscribe my videos on YouTube.
I can say bye bye.
Follow your subscribers.
Follow your subscribers. <laughs> O ne lan? Follow your subscribers.
<laughs> Unutturdun İngilizce.
Peki Berkay'ın diye bir önceki şey videosunda vlogda ben ona limonata tattırdığımda nasıl güzel dediğimde Guten Tag demesi ve bunun güzel olduğunu zannet.
Bye bye.
Ben orada hayır. Ben orada hani teşekkür ederim, iyi günler, görüşürüz manasında guten Tag dedim, geçtim. Ne?
Her haben die Binder.
Ha, onu da diyebilirdim, demedim orada.
Tamam o zaman.
La klasik. Hadi arkadaşlar kapatıyorum. Melodi'ye salla, görüşürüz.
Neyse Melody.
Bye bye. Bye bye.